Nasıl gidiyor arkadaşlar? Evet, beni tanıyorsunuzdur herhalde. Tanımayanlarınız için hatırlatayım. İsmim Alemdar Öztürk. Belediye başkanınızım. Bu kursları, bu eğitim merkezlerini inşallah sizlerin iyi bir şekilde eğitim görerek hedeflemiş olduğunuz yerlere, hedeflemiş olduğunuz bölümleri kazanmak üzere açtık. Belediyemizin imkanlarını siz değerli istikbalimizin teminatı gençlere seferber etmeye gayret ediyoruz. Bilmiyorum, memnun musunuz? Hayırlı olsun. Tabii şeyden çıktınız yeni, okuldan çıktınız, koşturmaca bir maratondan arkasından tekrar bir maratona gir. Zor tabii, niyetli olan arkadaşlarımız da vardır. Ondan dolayı da böyle vücudun bünyesinin kaldırması da bu bakımdan biraz daha şey olur, zor olur ama Allah'ın izniyle hepimiz zora talibiz, değil mi arkadaşlar? Yani zor göğüslemediğimiz zaman istediğimizi elde edemeyiz. İnşallah sizlerden, ailenizin beklentileri doğrultusunda, yine sizin istekleri doğrultusunda biz vermiş olduğumuz bu imkanlar neticesinde faydalanırsınız inşallah. Umduğunuz yerleri tutturursunuz. Hocam kaçıncı ders?
Üç.
Üçüncü ders. Bu hafta başladık değil mi arkadaşlar? İyi. Allah utandırmasın dün itibariyle. Belki birçoğunuz bugün geliyor. Göç gide gide düzelir. Yarından sonra, bugünden sonra daha da kalabalık oluruz inşallah arkadaşlar. Bu tatil yok artık. Tatilde buradayız İnşallah. Evet. Memnunsunuz. İsteğiniz, talebiniz var mı arkadaşlar bizlerden? Ben özellikle gelerek arkadaşları, yani sizleri ziyaret ederek bunu sormak için buraya geldim arkadaşlar. Evet değerli arkadaşlar, hepinize teşekkür ediyorum. Tekrar hoş geldiniz. Hepinize derslerinizde, yaşamınızda başarılar diliyorum. Ailelerinize tekrar sevgilerimi, muhabbetlerimi iletiyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kolay gelsin. Nasılsınız? Merhaba güzel. Merhaba prenses. Merhaba. Kardeşim merhaba. Nasılsınız? Nasılsınız? Sağ ol.